Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, LGS sonuçları belli oldu. Hemen internetten arkadaşlar girip sonuçlarımızı öğrenebiliriz. Ve arkadaşlar bu seneki sonuçlar geçen yıla göre nasıl? Arttı mı, azaldı mı? Ve arkadaşlar sınavım kötü geçti. Adrese dayalı bir okula, iyi bir okula yerleşebilir miyim? Bunu değerlendireceğiz. Hemen hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar geçmiş yıllara göre bir değerlendirme yapacak olursak 2018'de tam yapan öğrenci sayısı 18 ve 2019'da arkadaşlar 565 öğrenci tam yaparken bütün soruları 2020'de yani bu yıl arkadaşlar tam yapan öğrenci sayısı 181 oldu. Yani geçen yıla göre tam yapan öğrenci sayısı azaldı ve ders ders bakacak olursak Türkçe arkadaşlar örneğin geçen arkadaşlar 2018'de 12,55, 2019'da 11,75 iken bu sayı bu sene 10'a düştü arkadaşlar. Yani Türkçedeki net arkadaşlar azaldı. Yapılabilirlik oranı düştü. Matematikte ise baktığımız zaman arkadaşlar bu net sayısı arkadaşlar geçen yıla göre azaldığını görüyoruz. 2018'e göre 2019'da artmıştı ama bu yıl tekrar düştü ve arkadaşlar 3 yılın en düşük seviyesi olduğunu görüyoruz. Ama fende arkadaşlar bir artış görüyoruz. Fen arkadaşlar her yıl bir önceki yıla göre artmış durumda. Tarihte ise arkadaşlar bu durum arkadaşlar tersine her yıl arkadaşlar bir düşüş var ve bu sene arkadaşlar geçen yıllardan daha düşük bir net ortalamasına sahip. Din arkadaşlar yine tarih gibi arkadaşlar düşüş göstermiş ve bu sene arkadaşlar en düşük seviyesinde. İngilizce aynı şekilde arkadaşlar geçen yıllara göre en düşük seviyesinde. Yani bu sene arkadaşlar fen hariç diğer derslerin hepsinde bir düşüş olduğunu görmekteyiz. İşte bu arkadaşlar şunu gösterir ki genel olarak arkadaşlar sorulardaki yapılabilirlik oranı düşmüş arkadaşlar Türkiye geneli. Ve bu tercihler bizi arkadaşlar nasıl etkileyecek? Buna bakalım arkadaşlar. Şimdi özellikle Anadolu'da arkadaşlar bazı yörelerde okulların yüzdelik dilimlerinde düşüşler olabilir. Buna göre arkadaşlar sıralama yapmak lazım. Örneğin arkadaşlar işte biz sınav sonucu itibariyle mesela %1,9'a giriyoruz arkadaşlar. %1,9'a giriyorsak benim tercih aralığım %1 ila %4 arasında olmalı arkadaşlar. Yani %1, %1,5'tan başlayıp %3, %4'e kadar düşük arkadaşlar yerleri yazmam gerekiyor. Başka bir örnek verecek olursak arkadaşlar mesela sınav sonucum %4,9 ise arkadaşlar tercih aralığım %3'ten başlayabilir, %3,5'tan başlayabilir. Yüzde arkadaşlar 7'ye %8'e kadar düşmeliyim arkadaşlar. Ve inşallah arkadaşlar en iyi okulları yazarız. Ama sınav sonucum çok kötü geçti. Mesela arkadaşlar işte %35'lerdeyim, yüzde mesela 30'lardayım, %25'lerdeyim.
Bu durumda arkadaşlar mesela ben işte sınavla alan bir okulu düşünmüyorum. Peki ne yapacağım? Arkadaşlar bir kere şunu söyleyelim. Hiçbir şekilde sınav arkadaşlar sizin okul başarı puanınızı etkilemiyor. Evet, hiçbir şekilde arkadaşlar sizin sınav sonucunuz okul başarı puanını etkilemez. Bu yüzden arkadaşlar okul başarı puanınıza göre adresinize dayalı yakın çevrenizdeki en iyi okullara girebilirsiniz. Özellikle okul başarı puanı 80'in 85'in arkadaşlar üzerinde olanlar, hele hele 90-95 üzerinde olanlar arkadaşlar, işte 85 üzerinde olanlar bir Anadolu Lisesi'ne mutlaka girebilir arkadaşlar. Bu yönüyle de tercihlerinizi yaptığınız zaman arkadaşlar sınava göre tercihleriniz sınavsız adrese göre yapılan tercihleri hiçbir şekilde etkilemediği için rahatlıkla tercih yapabilirsiniz. En iyi okulları kazanmanız dileğiyle.